Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir bebek evi tanıtım videosu sizi bekliyor. Hazır olun. Videonun sonunda Pera'nın bebek evini nasıl hediye paketi yaptığımı görmek istiyorsanız oraya da bakabilirsiniz. Bebek evlerinden satın almak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. banu boom nokta com'a bakabilirsiniz ya da bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Hadi bebek evimizde oynamaya başlayalım. Bir tane unicornumuz var. Pera unicornları çok seviyormuş benim gibi. O yüzden bir tane unicorn yaptım. Evet, Pera'nın en yakın oyun arkadaşı onun kuzeni. O yüzden Pera kuzeninin de olmasını istedi bebek evinde. Ben de kuzenini yaptım buraya. Ayrıca Pera'nın annesi, babası burada. Pera'ya bir sürü saç koydum ama şimdi pembe saçlı Pera ile oynayacağız. Diğer saçları içeride görebilirsiniz. Nasıl? Çok tatlılar değil mi? Hadi kuzenini alalım ve oynamaya başlayalım. Bu arada bir tane de bebeğimiz olacak. Minnoş. O bebeğin bebek arabası burada. Beşik, e, yatağı da içeride. Pera tam teşekküllü bir bebek evi istedi. O yüzden aklına gelen bütün detayları ekledi ve ben de seve seve yaptım. Pera'ya özel bir bebek evi olduğu için onun ismini böyle arkası çift harflerle yazdım. Kapağımızda bir peri evimiz var. Zili böyle çalıyor. Hadi bakalım. Evet, ilk iki sayfamız yatak odası ama anlatmaya başlamadan önce altına bir şey koymak istiyorum bunu. Hadi oynamaya başlayalım. İlk iki sayfamız yatak odası. Tam on altı sayfa olduğu için altına bir şey koyacağım, yoksa anlatmam zor olacak. Evet. Kedimizin yatağı ayak ucunda. Biraz önce bahsettiğim minik bebek burada. Pera'nın bebeğini alalım. Ve yatak odamızda oynamaya başlayalım. Çok tatlı değil mi? Evet. Gece oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş uyumaya hazırlanacağız. Hemen ışığı açıyorum. Peracığıma tavşan kulaklı pijamasını giydireceğim. Şöyle yapalım. Yatağına yatırıyorum. Ve kedisi hemen yanına geldi. Masal kitabını okumaya başlıyoruz. Masalımız bitti. Ve ışığı kapatalım. Kedimizi de öptük, yatağına yolladık. Biz de uykuya dalıyoruz.
Bebeğimiz de yatağında yatıyor. Yavaş yavaş sabah olmaya başladı arkadaşlar. Hemen uyanacağız ve güne hazırlanacağız. Çünkü çok uzun bir gün var önümüzde ve bir sürü yere gideceğiz. Hemen yatağımızı topluyoruz. Bebeğimizi biraz daha uyuması için beşiğinde bırakıyoruz ve biz de banyoya geçeceğiz. Evet, banyo sayfamız nasıl? Pembe ve bebek mavisi tonlarında. Hemen tuvaleti kullanıyoruz. Sifon çekmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ellerimizi lavaboda yıkadık. Tavşan kulaklı pijamamızı kirli sepetine atıyoruz. Ve kızımıza banyo yaptıracağız şimdi. Saçlarını ve vücudunu şampuanladım, şampuanladım. Ve isterse Pera böyle bebek evinin perdesini açabilir. İsterse toplayabilir. Hadi toplayalım biz de. Evet, şimdi dişlerimizi fırçalayacağız. Ama önce bornozumuzu giydirelim. Banyomuzu yaptık. Mis gibi olduk. Saçlarımızı kurutup dişlerimizi fırçalayacağız. Saç kurutma makinesinin fişini prize taktım. Saçlarını bebeğimin güzelce tarıyorum ve kurutuyorum. Çok güzel oldu. Hemen tekrardan dolaba koyuyorum saç kurutma makinemi ve tarağımı. Birazcık diş macunu aldım. Kızımın dişlerini böyle aynaya bakarak fırçalayacağım. Hı, tertemiz olduk. Sabah bakımımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi evet, bebeğimizi alıp çamaşır odasına geçiyoruz. Çünkü kirli sepetine attığımız tavşan kulaklı pijamamızı yıkamamız gerekiyor. Şöyle koyayım. Deterjan, yumuşatıcı düğmesine bastım ve çalıştırdım. Çamaşırımız yıkanırken biz de kendimize güzel bir elbise seçelim. Dediğim gibi Pera'ya bir sürü saç koydum ve bir sürü elbise koydum. Bunlardan bakayım, şu maviyi giydirelim. Yok yok, şunu giydirelim. Mini etek ve sarı bluzu var. Eteği çiçekli. Önce eteğini ütüleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz artık hep söylüyorum bunu. Ütü yapmak, yemek yapmak bizim işimiz değil. Sadece büyüklerimize yardım ediyoruz ya da onlardan yardım istiyoruz. Ama bu bir oyuncak olduğu için burada gösteriyorum tabii ki. Tam teşekküllü bir evimiz var yani. Evet, eteğimizi ütüledik. Bir de bluzu ütüleyelim.
Ütümüzü kaldırıyoruz. Bakalım. Önce bluzu giydireyim. Nasıl oldu? Ay çok tatlı oldu bence. Bakar mısınız? Hmm. Hemen bornozumu asıyorum. Çünkü sadece nemliydi. Ve tavşan kulaklı pijamam da yıkandı. Bunu da asıyorum. Tamamdır. Hadi mutfağa geçelim. Karnımız çok aç. Bebeğimiz de acıktı. Evet arkadaşlar, önce bebeği alalım. Beşikten kucağımıza ve mutfağa geçelim. Kızımız masasına oturdu. Bebeği kucağında. Hemen onun karnını doyurmak istiyorum. Biberonun da maması vardı. Bebeğimin karnı doydu. Onu hemen yatağına geri götürüyorum. Yatsın uyusun. Biz de kahvaltımızı yapalım. Evet, önce birazcık süt içmek istiyorum. Buradan birazcık süt koyuyorum. Hemen ben de sütümü içtim. Bir de yanında portakal yiyeyim. Kahvaltım hazır olana kadar portakalımı yiyeyim. Fincanımı yıkıyorum çünkü çay yapacağım. Hemen poşet çayımı fincanın içine koyuyorum. Çaydanlığımın içine su koydum ve altını açtım. O da ısınsın. Ben de güzel bir omlet yapacağım kendime. Birazcık yağ koyuyorum tavama. Hemen yumurtayı kırdım. Kahvaltı tabağımı hazırlamaya devam ediyorum. Başka şeyler de var ama kahvaltıda şimdilik böyle peynir, yumurta falan yiyelim. Omletim pişti. Tavamı kaldırıyorum yıkayıp. Çayım da hazır olacak birazdan. Hemencecik. Sıcak suyumu da koydum. Onu da yıkayıp kaldırıyorum. Evet, çayımdan alıyorum. Ve hemen peynirimden, omletimden güzel güzel yiyorum. Ay, kedimizi unuttuk. Kedimizin karnı aç. Kedimizin de karnı doysun. Pera'nın kedisinin adı Cello arkadaşlar. O kadar tatlı bir kedi ki ondan bahsetmeyi unuttum. Aşırı tatlı, göbeği tombiş tombiş. Çok şeker bir kedi. Aynı benim kedilerim gibi. Sadece rengi sarı. Ama tabii ki benim kedi, kitaba koyduğum kediler böyle özel yaptırdığım kedilerdi. Bu beyaz. Ama tabii ki Cello'nun e, Cello olduğunu düşünerek oynayacak Pera'cığım. Evet. Cello da karnını doyuruyor. Ben de kahvaltımı yaptım. Her şey tamam. Karnım çok güzel doydu. Ve şimdi masamı toplayacağım ama size diğer şeyleri göstereceğim.
Evet. Fincanımı da yıkadım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu konuda birazcık konuşmam gerekiyor. İlla böyle kağıt, e, keçeden bebek evinizin olması gerekmiyor. Kağıttan bebek evleri de yapabilirsiniz. Ben de yapıyorum ve çok güzel oluyor. Kartona, defterlerinize çizebilirsiniz. İstediğiniz yiyeceği üstüne çizip kalemlerinizle boyayabilirsiniz. Boyamanıza da gerek yok. Sadece e, canınızın istediği veya gör-, buzdolabına koymak istediğiniz her şeyi çizip burada koyabilirsiniz. Aynısını Pera da yapacak eminim ki. Kuru boyalarıyla, pastel boyalarıyla, nasıl isterse e, boyalarıyla kartonun üzerine çizip, kurşun kalemle tabii ki. Sonra onların içini boyadıktan sonra kenarlarını kesip buzdolabına yiyecek olarak koyabilir. Önemli olan hayal gücünüzü kullanmanız ve oyununuzu büyütmeniz. Evet, mutfakta burada başka neler var onu göstermek istiyorum. Fırında pizzamız pişiyor. Burada kola şişemiz var. Pizzasıyla kolasını yiyip içebilir. Ben kola sevmiyorum bu arada. Burada özel böyle şişe olduğu için bunu böyle almıştım. O yüzden şöyle göstereyim. Buzdolabında da kola var yani. Burada ka-, e, lahana, lahanası var, karnabaharı var, brokolisi var, yeşil elması, balığı, limonu, e, patlıcanı, domatesi, havucu. Arkada da ahududusu var. Buzdolabı böyle dolu. Burada bir çiçeğimiz var. Yemek masasına koyabilir, başka odalara taşıyabilir, odalarını süsleyebilir. Burada reçel kavanozları var. Kiraz, vişne reçeli. Burada da ejder meyvesi <laughs> reçeli var. Ve arkada bir tane de makarna kavanozumuz var. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu dolaba da istediği şeyleri koyabilir. Bu dolabı boş yapıyorum. Evet. Kedimizi yerine gönderelim. Çünkü sonraki odaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar, Pera'nın o kadar güzel resimleri var ki görmenizi isterdim. Çok yetenekli bir çocuk. Ve resim yapıyor, müzikle ilgileniyor, bale yapıyor. O yüzden şimdi ona böyle sanatla dolu iki sayfa yaptım. Burada resimler yapacak. Burada müzik aletleri var, gitarı var, orgu var. İsterse bunları da çalabilir. Şimdi bu fırçasıyla paleti buraya böyle değişik renklerde düğmeler diktim. Burada da yaptığı resimleri düşünelim. Yelkenlimiz var, mantarlar var, burada bir trenimiz var. Burada da kuzeninin portresini yapmış, resmini yapmış. O da burada duvara asmış. Ve resim odası böyle arkadaşlar.
Bale dersimiz başlamak üzere. Hadi hazırlanalım. Öğretmenimiz bizi bekliyor. O yüzden Pera şimdi bale elbisesini giyecek. Oy, burada. Saçlarımızı da toplayalım. Dediğim gibi Pera kahküllü, açık kumral saçlı bir çocuk. Ama ben buraya bir sürü saç koydum. İstediği gibi oyunlar oynayabilsin diye. Hemen Pera'nın bale elbisesini giydiriyorum. Bu saç bence yakıştı ama ben tabii ki toplayacağım saçlarımı. Çok güzel oldu. Öğretmeni de Pera'yı bekliyordu zaten. Beraber güzel bale figürleri öğrenecekler, dans edecekler. Öğretmeni ona anlatıyor neler yapacağını. Burada da bara tutunarak figürlerini yapacak. Arkada güzel bir klasik müzik parçası da hoş olur bence. Pera oynarken bunları düşünür tahmin ediyorum. Bale dersimiz bitti arkadaşlar. Şimdi rahatlama zamanı. Önümüzde güzel yolculuklar yapacağımız bir zaman var. Bakalım neler yapacağız. Şimdi kızımızın kıyafetini değiştirmek istiyorum. Bakalım ne giyebilir. Saçını da değiştirelim. Bu sefer şöyle bir saç takalım. Ve şu elbiseyi giydirelim. Ay çok güzel oldu. Sonraki sayfamız arkadaşlar. Alışverişe çıkmamız lazım. Kıyafet almamız gerekiyor. Çünkü değişik yerlere gideceğiz. Bakın burası benim um, yeni tasarladığım sayfalardan birisi. Burası özel bir butik. Burada kişiye özel yapılmış olan elbiselerden satın alıyoruz. Gördüğünüz gibi her elbisenin özel parçaları var. Alışveriş çantamız burada. Hadi deneyelim. Uy, şapkası da böyle, bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Ve bu da özel davetlerde giyeceği bir elbise. Çantası da böyle minnoş. <laughs> Evet. Peracığım, hangisini beğendin? Siz hangisini beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şunu giydirelim çünkü bunu da satın alalım. Çantaya koyalım. Çünkü biraz böyle günlük ama güzel bir yere gideceğiz. Şapkasını da taksın.
Evet arkadaşlar, Pera Türkiye'de İstanbul'da yaşıyor. Ama Paris'te yaşadığını düşünelim ve Paris'te gezintiye çıktığını düşünelim. Evet, Paris'e geldik arkadaşlar. Hemen güzel kafelerden birine gidiyoruz ve şu lezzetli Fransız tatlılarından bakalım tadına. Eyfel Kulesi karşımızda. Pera hemen değişik tatlıların hepsinden sipariş etti. Hepsinin tadına bakacağız. Bakar mısınız? Şu böyle çikolatalı ve bonibonlu bir pasta. Hemen bunun tadına bakıyorum. Beğendim. Bu bir çilekli, bol kremalı tatlı. Burada da üzerinde love yazan bir pastamız var. Hepsinin tadına baktım ve çok beğendim. Paket yaptırıyorum. Bunlardan eve de götüreceğim tabii ki. Şurada dursun. Paketi yapacaklar. Evet arkadaşlar. Paris'i gezdik. Eyfel Kulesi'ne baktık. Alışveriş çantamızı aldık ve devam ediyoruz. Hadi sonraki sayfaya geçelim. Alışveriş çantamı kaldırdım. Çünkü mevsimlerle oynamaya gidiyoruz arkadaşlar. Her mevsimde bir etkinlik var. Bunu biliyorsunuz artık, yıllardır yapıyorum bu sayfaları ve çok eğlenceli. Evet, Pera sevgili kuzeniyle beraber pikniğe gidiyor arkadaşlar. Piknik sepetimizin içine bir şeyler koyalım buradan. Bence pizza iyidir. Kuzeni ve kendisi için de birer meyve alalım ve hadi gidelim. Evet. İlkbahar sayfamız böyle biliyorsunuz. Salıncakta sallanıyor Pera. İlkbahar giysisini de giymiş olduk böylece. Şapkamızı çıkaralım. Pera'nın kuzeni onun sallanmasına yardım ediyor. Ve çok eğleniyorlar. Ama tabii ki karınları acıktı. O yüzden hemen piknik örtüsünü açalım ve güzelce pizzalarını ve meyvelerini yesinler. İki kuzen çok iyi anlaşıyorlar. Ben de kuzenlerimi çok seviyorum arkadaşlar. Kuzenler iyidir. Evet, pikniklerini yaptılar. Meyvelerini de yediler. Etrafı kirli bırakmıyoruz. Mutlaka topluyoruz çöplerimizi ve her şeyi. Evet. Pera şimdi devam ediyor. Yaz sayfasına geldik. Burada hemen mayosunu giydireceğim. Ve denizde yüzecek. Oy.
Evet arkadaşlar, güneşleniyoruz. Güneşimiz de böyle. Kumda oynayabilir. Ve burada da topumuz var. Meyve ağacımız da burada. Şemsiyemiz var, güneş gözlüğümüz var ve havlumuz da burada. Denize de girebiliyoruz zaten. Bunu biliyorsunuz artık. Evet. Burası da yaz sayfası arkadaşlar. Sonraki sayfamız sonbahar. Şu desteğimizi bu tarafa koyalım tekrardan. Sonbaharda tabii ki böyle giyinmiyoruz. Mevsimine göre giyinmemiz çok önemli arkadaşlar. Hemen Pera sonbahara uygun bir şekilde giyinecek. Tabii. Şurada peruğunu çıkaralım. Çünkü bu yağmurluğu giymek, şöyle giydiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi yağmurluğumuzu giydik. Saçımızı değiştireceğiz. Burada da şöyle bir şey yapıyoruz. Bu piknik sepetinin içindekileri çıkaralım şimdi. Tarla bitkilerini toplayacağız. Bir domatesimiz var. Kabağa bakın. <laughs> Turp yaptım. Beyaz turp, pembe turp, patlıcan. Sepete sığmadı ya. Ay, sarımsak, patates. Allah'ım, sepetimiz doldu. Gördüğünüz gibi böyle Pera da alıyor. Burada bir yağmur bulutumuz var. Burada bir parmak kuklamız var. Tabii ki parmak kuklasız olmaz, biliyorsunuz artık benim huyumu. Parmak kuklalarını çok seviyorum. Buradaki parmak kuklamız tilki şeklinde. Onunla saklambaç oynayacak, oyunlar oynayacak Pera. Şurayı tekrar toplayayım. Bu sayfadaki oyunumuz bitti çünkü. Evet. Kış sayfasına geçiyoruz. Biraz önce söylemiştim. Mevsimine göre giyinmemiz çok önemli. O yüzden kışlık kıyafetini çıkarıyorum ve Pera'ya giydiriyorum. Dur, bu sefer de saçımızı ne yapalım? Burada bir de siyah saçımız var. Siyah saç taksın bu sefer ve kışlıklarını giysin.
Hemen siyah saçını takıyorum. Şöyle. Ay, çok yakıştı bence bu saç. Ve kışlık elbisesini giydiriyorum. Şapkasız olmaz. Hemen şapkasını da takıyorum. Hmm, çok tatlı. Evet arkadaşlar, kışın ne yapıyoruz? Antalya'da yaşıyorum ben ve buraya kar yağmıyor ama burada Saklıkent diye bir yer var. Gündüz denize girip akşam Saklıkent'te kar topu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir yer Antalya. Burada hemen kardan adamımızı yapalım. Koca göbekli bir kardan adam yapacağım. Ve atkısını da taktım. Kardan adamımız tamam. Evet. Kış deyince yeni yıl, yılbaşı biliyorsunuz. Burada bir yılbaşı ağacı var. Hediye paketi altında ve kış geldiği için bu arada bitkiler artık böyle biraz daha e, yapraklarını döküyorlar. Sonbaharda dökülen yapraklar artık dallarda da kalmamış. Sadece kuş üzümleri var burada. Ve çok güzel süslü bir kızağımız var. Pera kızaklı da kayacak. Kışın tadını çıkarıyoruz arkadaşlar. Anlata anlata sonunda on altı sayfanın son iki sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Şimdi Pera'ya bu sefer şöyle mavili bir şey mi giydirsem acaba? Dur bakayım ne var dolapta. Ne giysem ne giysem. Evet, şu maviyi giydirelim. Ve mor saç takalım. Mor saç takalım. Mor saçımızı da takalım şöyle. Ve mavi elbisesini giydirdim. Şöyle yapayım. Çok tatlı. Okey, gidiyoruz. Evet. Nereye geldik arkadaşlar? Norveç'teyiz. Arkadaşlar bu kuzey ışıkları çok güzel değil mi ya? Hiç baktınız mı Google'dan? Buradaki gibi böyle yeşilli sarılı renk değişimleri oluyor gökyüzünde. İzlemesi o kadar zevkli ki anlatamam. Burada onun bir benzerini yaptım tabii ki. Bu pullar değişiyor. Norveç'e geldiğimize göre bir Viking gemisine gidebiliriz. Viking gemisine binebiliriz. Bir Viking savaşçısı var burada. Tabii ki parmak kuklası şeklinde. Yani artık huyumu <laughs> biliyorsunuz. Parmak kuklalarını çok seviyorum. Çok güzel oluyorlar çünkü. Evet, Viking savaşçımızın elinde böyle kalkanı ve baltası var.
Pera Viking gemisine biniyor ve Norveç'in Viking savaşçısı onu koruyor tabii ki. Norveç'in derin sularında gezintiye çıkıyorlar, etrafa bakıyorlar, kuzey ışıklarını izliyorlar ve Viking efsanelerini dinliyor. Viking savaşçısından neler olmuş neler. Evet, son sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son sayfamız. Bunu böyle yapayım. Viking savaş, savaşçısına veda ediyoruz ve diğer oyuna geçiyoruz. Elsa. Elsa olacağız arkadaşlar. Hemen saçımızı değiştiriyoruz. Elsa'nın güzel elbiselerinden birini giydiriyorum. Arkada buzdan sarayımız. Gördüğünüz gibi çatısında ve balkonlarında mavi mavi simler var. Bunları buz gibi düşünün. Kapılarımızda da böyle şeffaf. Bunun içinde de böyle buzdan kar taneleri var. Elsa, arkadaşı Olaf ve Penguen kardeşle beraber oyunlar oynayacak. Evet. Hadi Elsa olarak veda edelim. Evet arkadaşlar. Sevgili tatlı çocuk Pera için hazırladığım bebek evi bu kadardı. Kuzeni de gelsin yanına. Unicorn'uyla da hiç oynamadık içeride ama unicorn'la da bir sürü oyunlar oynayabilir çocuklar. Biliyorsunuz artık. Evet Peracığım. Umarım bebek evini beğenirsin. Çok mutlu olursun ve kuzeninle güzel oyunlar oynarsın. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.